Yaşasın, karnavala yeni güncelleme gelmiş. Vuhu arkadaşlar, şuna bakın.
İşte bu.
Ben sırf buraya yeni şeyler gelecek diye tam on üç bin iki yüz yirmi bilet biriktirdim arkadaşlar.
Ne?
Bakar mısınız? Ve yeni gelen şeylerde bir araba var, bir uçurtma var. Hem de bizim için de uçabileceğimiz. Ee, ondan sonra popcorn makinesi, tatlış tatlış bir tane oyuncak ve bir sürü props var. Çok heyecanlıyım. Sizler de heyecanlı mısınız?
Ben de çok heyecanlıyım Ece.
Hem de çok
Ve
Dayanamıyorum.
heyecanlıyım.
gelen şu şeye bakar mısınız arkadaşlar? Ay Rio şu şey gözüküyor papaz.
Bunu bekliyorduk.
Ha, bakar mısınız?
Günlerdir, bir haftadır bunu bekliyorduk.
Bir haftadır bunu bekliyoruz. O zaman gelin bir arıgiller olarak deneyelim arkadaşlar. Gelin.
Hadi deneyelim bakalım.
Ya yer kalmadı bana ya. Hain koltuklar.
Aa, sizsiz uçtuk.
Kaç kişi bindiniz?
Arkadaşlar ee, bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. altı kişi.
Aha, biri benim kucağına aldı ama yukarıdaki...
Aa, aa, arkadaşlar.
Efe! Korkunç bu!
Aa, şuna bak Aleyna,
Korkunç bu!
E aşağı in artık.
çok yüksekteyiz. Aleyna çok yüksekteyiz. Aleyna çok yüksekteyiz. Ay Ayaz diyor ki hiç korkunç değil diyor.
Allah!
Arkadaşlar ne zaman aşağı ineceğiz? Şuna bakar mısınız?
Ece, ben
Ah.
Buna gerçek hayatta bin de gör.
Arıgiller, Arıgiller kanalında bunun gerçeğini bilmiştim ben.
Evet Aleyna.
Kucak al, kucak alın beni. Aa, aha, birisi aldı kucak.
<laughs> Bu sefer de öbür arkadaşlarla bindik ama neyse ki bindik arkadaşlar.
Yaşasın.
Gelin gelin gelin.
Ben birisinin kucağına bindim.
Şimdi arkadaşlar bir tane şey daha geldi.
Yaşasın. Uuu.
Bakın gelen şeyler şöyle V I P'lere özel bisikletin ortasını kırmışlar, parçalamışlar. Sadece oturgaç yeri kalmış. O yüzden böyle bir bisiklete bineceğiz. V I P'si olanlar binsin bakalım.
Ece.
Evet.
Bunun özelliği bu.
Haydi bakalım.
Bunun özelliği bu.
La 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 la.
Nereden bineceğiz? Benim de V I P'm var.
He.
Aha.
Şeyden, arabalar
Hop.
Nasıl bir şeymiş ya bu?
yerinden. Bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bak. Ay kedi de binmiş Aleyna, şuna bak.
Çok güzel. Oo, bayıldım.
Ben çok iyiyim bunda.
Harika.
Bakar mısınız?
E bir şey diyeceğim.
Çok iyiyim.
Evet.
Bir tekerlekli daha kullanışlı değil mi?
Aa,
Niye
<laughs>
ne?
tekerlekli olsun ki?
Çok güzel. Bence de taşıması kolay.
Oh, uh, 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 uh.
Ama çok da tehlikeli.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim Ece.
Şimdi şimdi buradaki arabaları falan almak istiyorum.
Evet.
on üç bini boşuna biriktirmedim yani ben. on üç bin.
Alamazsın. Dur. Alamazsın. Yok öyle ama.
Sebep neymiş, alıyorum.
Hayır.
Hop aldım.
Almak için yarışacağız.
Şaka yaptım, şaka. Hadi o zaman yarışma vakti arkadaşlar.
Almak için yarışacağız.
Nerede yarışacağız peki? Ben hemen şöyle kedimi de alayım arkadaşlar.
Ece, sen videoya başlamadan önce benim aklıma bir yarış geldi ve yarışı hazırladım.
Ay.
Gelin sizi oraya götüreyim.
Tamam götür bakalım.
Herkes binsin.
Ege <laughs> iyi bakayım Ege.
Herkes binsin.
Hı.
Ee?
Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz Aleyna? Ha, götür bizi bakalım.
Uçağın olduğu yere gelin.
Hop şöyle kırk beş yapalım.
Uçağın olduğu yere gelin. Bakın çok güzel bir tane hazırladım. Evet, uçak.
Uçak ne alaka?
Uçak.
Uçan yer olarak uçağın orası.
O da ne öyle? Aleyna o
Aa o ne?
Ee, gelin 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 gelin.
şezlongları sen mi yaptın?
Bunları mı?
Şezlongları baksana.
Yok, ben yapmadım.
Vay canına, burada neler yazıyor?
Onları kesin Ayaz yapmıştır.
İlk dur Ege, Ayaz, Açılay, Rüya, Aleyna, Ece, Rüya, Hazal.
Oo.
Bir dakika, iki tane Rüya aldı. Ha, Ebru'ymuş buradaki.
<laughs>
Rüya, Hazal, Güneş, Efe, B G.
B G. B G.
B G kimli?
Ha, Bilge yazmış ona B G
B G.
Ana aşkıma bak sen.
diye.
Şimdi Ece oyunu anlatayım mı? Herkes şöyle dizilsin.
Ya.
Tamam mı?
Hadi anlat Aleyna.
Oyunu anlatayım. Şimdi herkes kendi buradaki şeyini patlatan bombasını binecek. Sen üç, iki, bir diye sayacaksın.
Tamam, benimki burada.
Tamam mı? üç, iki, bir demeden basan olursa kaybeder.
Okey.
Sen üç, iki, bir dediğinde, bir dediğinde her şeyi ateşleyeceğiz. En uzağa kadar uçan kazanır. Tamam mı?
Tamamdır, o zaman hemen yapalım.
Oo. Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar herkes kendinkine binsin.
Herkes binsin şimdi. Önce binelim.
Hop.
Hazırlansınlar, binsinler, binsinler.
Herkes bindi mi kendisininkine? O arkadaşlar şuna bakın, herkesin kafası var.
Binmedi. Ebru binmemiş. Bakayım. Aha.
Orçun ayarlayabiliyor.
Bir dakika, atlamak yok.
Hayır. Hayır.
Orçun durun, atlamayın.
Ya yanlışlıkla bastım ya.
Tamam, geri gelin.
Kimler atladı?
Ebru bindi.
Ayaz da mı atladı yoksa?
Yok bakayım. Ayaz atlamış. Saf ya bunlar. Ebru bin. Ebru bin.
Saflar ya. İlke, İlke ondan sonra İlke sen, sen de kendi bir tane çıkar.
Heh. Tamam. Rüya da binmiş.
Ülkenin yokmuş.
Tamam. Bilge binmiş. Efe.
Ha, İlke, İlke birisi İlke'yi kucağına alsın.
Efe de bindi. Ayaz. Tamam. Evet. Kim kucağına alsın? Efe İlke'yi kucağına al. Ayaz buraya gel. <laughs>
Aha, B G aldı.
Aha, Bilge aldı.
B G.
Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle yukarıya kaldırayım.
Tamam. Ay dur. Ayaz da binsin. Ayaz da binsin. Aha. Bas, hiçbir şeyinize
Hazır mısınız?
En çok ben uçacağım.
basmayın. Ha, öyle bekleyin. Basmayın.
Üç deyince herkes yakıyor.
Tamam.
Bir, iki, üç. Yakın.
Aha.
Güzel yaktık. En uzağa uçan kazanır. <laughs> Kıpırdamayın, kıpırdamayın.
Ya.
Bir dakika, en uzağa kim uçtu? Bakın hemen.
En uzağa bakayım. Ben hareket edebilirim. Orada birisi hareket ediyor. Bekleyin, ben zaten arkadayım. Hareket edebilirim.
Bakıyorum, tamam, tamam. Kim uçmuş bakayım, şu galiba.
Ee, şurada Ayaz.
Ayaz mı?
Ayaz en uzağa uçmuş. Ayaz en uzakta.
Oo!
Ay bana baksanıza ben.
Arabayı.
Ya ben buraya kadar
Bakayım.
Neredesin Efe?
uçtum ama ya.
Orçun daha uzakta.
Neredesin? Oo, arabayı Orçun mu kazandı?
Evet.
Arabayı Orçun kazandı.
İşte bu. İşte bu.
Ana, tuh. Bir tane daha yapalım mı ya? Çok eğlenceliydi.
Tuh be.
He?
Arkadaşlar bir daha yapalım hadi. Hadi herkes çıkarsın şeyini bakalım.
İşte bu ya.
Tamam. Nereye gitti ya bunlar? Oo, o kadar uçmuşuz ki.
Evet.
Şuna bak. Üf.
Hadi bakalım.
Bence çok eğlenceliydi değil mi?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakayım.
Aha. Hemen şuna bineyim.
Hadi.
Herkes binsin.
Herkes bir daha uçacak. Binsin herkes kendinkine. Hop.
Bindim ben. He.
Herkes binsin, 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 binsin.
İ- İleri gitmek yok. Bastıktan sonra hiç kimse hiçbir tuşa basmıyor, tamam mı? İleri gitmek yok.
Evet.
Bakın kontrol ediyorum. Ebru da biniyor.
Aha, Yusuf ne yapıyor orada?
Açılay da biniyor.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam.
Hadi. Kim gidecek?
İlknur bindi.
Hemen şöyle bir ayarlama yapayım şöyle.
Evet, Bilge bindi. Tamam. Bir tek Efe binmiş mi? Efe de binmiş. Tamam Ece sayabilirsin.
Hazır mısınız? Birazcık aşağı indireyim.
Hazırız.
Bir,
Hadi bakalım.
Aha.
iki, Üç. Herkes yaktı, herkes yaktı. Woohoo!
Woohoo! İşte bu.
Ana en arkada ben kaldım ya.
Bakalım. Ben arkadaşlar arkadayım, hareket ediyorum.
İyi adam.
Aa, orada birisi. Orçun hareket etti.
Ne alaka?
Orçun hareket etti, gördüm.
Ben de Ayşe buradaydım zaten.
En uzağa Ayaz e, gitti arkadaşlar. Orçun'u gördüm burada çimenlerin içinde böyle Orçun kendi kırmızı şapkasıyla böyle ilerliyordu.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ama ben aslında buraya kadar geldim ama burada iki taş var ya taş.
Evet.
Bakın buna çarpıp geri sektim.
E tamam.
O yüzden ben buraya geldim.
Öyle bir şey.
Ha.
Bir de Orçun zaten say- kazandığı için sayılmaması gerekiyor. O yüzden Ayaz kazandı.
Evet. Ayaz ikinci oldu.
He.
Son tur bir daha yapalım. Son tur.
Ay ben nasıl kazanacağım ya?
Güzeldi ama bence. Değil mi?
Yerini değiştirebiliyor muyum?
Hayır, açısını değiştirebilirsin. Yerini değiştirmek yok. Şöyle.
Hmm.
Aa, yaktı bir yanlışlıkla.
Şey yapabilir miyim? Ayaz'la yer değiştirebilir miyim? Ayaz'ınki çok uzağa uçuyor da. Ayaz'ın şeyine binebilir miyim ben?
He, şöyle.
Kabul ederse kendisi.
Olmaz. Haydi bakalım. Şimdi.
Hadi.
Bir dakika. Boyutunuzu küçültün çocuklar. Küçük boyutlu daha güzel uçuyor. En küçüğe getirin.
Hı hı.
Ya Leyla, ister istediği yere küçülür.
Heh.
Aa, hadi.
Tamam.
Bir.
Dur, herkes binmedi.
İki.
Açılay binmedi. Dur. Patlatmayın lan.
İki. Hadi.
Hazırız.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Hoppa.
Hop. Piu!
Ben buradayım. Aha.
Şimdi benden ileride Ayaz ileri gitti.
Ben buradayım, ben buradayım.
En önde güneş vardı.
Evet, Ayaz'ın yanındaki o da güneş de ileri gitti. Ben gördüm, ben şahidim.
Güneş de miydi? Hayır Aleyna.
Ben buradayım.
Seni fırlattı.
Yok, ben ben gördüm.
Hayır bak seni Aleyna seni fırlattığı zaman sen kayıyorsun böyle. Yürüyor, koşuyormuş gibi gözüküyorsun ama kayıyorsun.
Yok. Kayması bittikten sonra böyle yürüdü. Ben gördüm. Ayaz da yürüdü. Hatta şuradaki kimse o da yürüdü. Sen de yürüdün.
Tamam baştan yapalım o zaman. Sen de yürümüşsün.
Ben gör. Ben hepsine bakıyorum. Bak, bak bu gözler var ya, bu gözler.
Ay benim.
Bir şey diyeceğim, ben kazanmıştım burada ya.
Ya olmaz. Bir tur daha. Bir tur daha. Bir tur daha. Koşun.
Tamam.
Ece gidip alalım mı?
Efendim.
Hadi ne diyorsun? Bir tur daha yapmadan gidip alalım gelin.
Bir tur daha yapalım.
Araba nasıl bir şeymiş?
Çok eğlenceli ama.
Son tur.
Tamam.
Tamam. Son tur yapalım.
Ayaz seninkine bineyim mi? Seninki çok uzağa fırlatıyor.
Tamam, bin bin. Ayaz'ınkine bin. Ne olsa Ayaz artık kazandı.
Ne diyor? Yo.
Yok binme. Ece herkes binsin, başlat.
<laughs>
Haydi arkadaşlar gelin binin.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Bir.
Bu arada bu
Bir dakika durun, ben daha binemedim. Bekle bekle
Aa, hiç kimse
arada
bekle.
gelmemiş ki daha.
bu arada ben bakıyorum. Hilebazlık yapanı şey yaparım ona göre.
Hadi. Bir. İki. Ha durun. İki. Üç.
Beni, benimkini kim şey yaptı?
Ben sahilde uçtum.
Oha Ayaz. Ayaz arkadaşlar bir dakika, Ayaz hareket ediyor. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Herkes hareket etti.
İlke görüyorum seni İlke.
İlknur, İlknur, İlknur.
Şu hareket etmedi. Evet bu kim? Hareket etmedi bu.
İlknur.
İlknur mu? İlknur. İlknur kazandı. Evet.
Bir dakika ben daha gelmedim, durun.
İlknur kazandı. O zaman arkadaşlar.
Aha.
Hop geliyorum. İşte bu.
Gel bakalım.
Ya
Nereye gitti lan o?
<laughs>
buradayım ya.
<laughs> Hadi gidelim.
Arkadaşlar o zaman hemen şöyle merkeze gidelim. Hemen şimdi. Çok tatlı tatlı. Arkadaşlar gelin. Gelin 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 gelin.
Hediyeleri almaya gidelim.
Atlayın arabaya arkadaşlar. Gelin bisiklete atlayın. Gelin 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 gelin. Alena nereye gittin? Burada ne güzel bisiklete biniyorduk ya. Hadi gidiyoruz.
Vallahi ben geldim bile Ece.
Ay hiç kimse binmemiş.
Ee?
Neyse Hazal'la gideyim o zaman arkadaşlar. Koşun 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 koş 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 koş.
Karnaval. Şimdi arabayı mı alacağız?
Hop. Ay.
İlk önce hepimiz arabayı alalım. Arabayı deneyelim.
Evet, ilk önce hepimiz arabayı alıyoruz arkadaşlar.
İyi de
Umarım herkesin
Tamam.
benim sekiz yüz biletim yok.
vardır. <laughs> Arabayı alamıyor, arabayı
Fakir, fakir, fakir.
En azından seksen beş biletim var yani.
alamıyor.
Nerede bu araba? En sonda mı? Nerede?
Sen seksen beş bilete git sakız al. Hadi alıyorum
Ya.
Aha.
arkadaşlar. Alıyorum, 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 alıyorum. Aldım. Ay arkadaşlar aldım. on iki bin beş yüz yirmi kaldı. Hadi o zaman bakalım nerede araba, araba nerede? <gasps> Oh, arabaya bakın.
Güzel, güzel araba.
Çok güzel. Bir de şey rengini falan değiştirirsek. Hop bakalım.
Değiştiriliyor ya, değiştiriliyor.
Aa, beni dünyanın dışına fırlattınız ya.
Hop. <laughs> O olsun Ece, o olsun.
Şuna bak, reset çekeyim. Aa, arkadaşlar ne oluyor bana? Kare kare oldum.
Ne oluyor? Piksel piksel mi oldu?
Evet.
Ana! Nasıl oldu o be?
Şimdi herkes rengini değiştirsin.
Şuna bak.
Ben bugünün şeyini şöyle bir pembe mi yapsam sarı mı?
Tabii ki de pembeyi ben yapacağım.
Pembe mi sarı mı?
Şşt, şşt. Pembeyi kimse yapmasın. Pembe benim rengim.
Sarıyı yaptım ben de.
Şşt, hop şuradaki. Hop hop.
Ham da geldim.
Ana yuh benim arabam üste çıktı ya. Bunların üstüne nasıl çıktım ben?
Şimdi hızını böyle böyle arttırıyorum. Ne yapacağız? Yarış mı?
Yo gezelim böyle azıcık.
Evet de ben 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 birinin arabasına bineyim.
He?
Benim arabam yok.
E, bin Ece'ninkine bin.
Benimkine bin.
Ece'ninki kim?
Sarı.
Ha Ece buradaymış.
Şimdi arkadaşlar o zaman beni takip edin.
Ha rüyaymış tamam. Şimdi evet.
Tamam, ben sarılı arabayım. Ben önüne gideyim. Gelin gelin gelin, takip edin beni.
Tamam hızlı kaç yapıyoruz?
iki yüz.
Yuhannes.
Şimdi bekleyin, burada durun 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 durun. Şimdi çok güzel şey yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin gelin, bek- bekleyin, şöyle bir dönelim. Ay çok güzel de sürüyorum arkama bakarak.
Oo.
Bir dakika. Orçun, Orçun. Pişt, Orçun.
Efendim?
Yer değiştirelim.
He.
Uhu! Ben merkeze gidiyorum.
Arkadaşlar sarı arabayı takip edin. Oo, Aleyna'ya bak.
Anam öldüm ya. Düştüm ya.
Aleyna bak bak biz ne kadar pro gidiyoruz.
Öldüm ya.
Bak ne kadar
Eee.
Öldüm ya.
pro sürüyorum ya.
Siz nereye gittiniz ya?
Öldüm ya.
<laughs>
On elimde on marifet.
Amirim ya. Öldüm ya.
Ay siyah arabayla çarpıştık. Büyük, büyük ihtimal Ayaz o siyah arabada. Arkadaşlar hadi gelin ya.
Amirim ya.
Gelin ya.
Şimdi ben ikinci sıradaki ödül almaya gidiyorum herkesten önce.
Ben de gidiyorum. Hemen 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 hemen.
Bakalım ikinci sırada. İkinci sırada ne vardı ya?
Uçurtma. Arkadaşlar şimdi o zaman gelin.
Uçabiliyor muyuz?
Uçabiliyoruz büyük ihtimal. Şimdi herkes arabasını alsın.
Dağ tepesine çıkarız.
Bekleyin şöyle büyük bir araba alayım. Hepimiz binelim. Hı.
Evet ya, bizi götürün.
Gelin şu arabaya binin. Gelin arkadaşlar. Pembe büyük arabaya binin bakalım. Hepiniz gelin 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 gelin.
Tamam.
Benim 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 benim.
Geliyoruz, geliyoruz. Bana da yer kalsın.
Bindi mi herkes?
Bindik.
Bindi herhalde.
Hadi gidelim.
Tamam, gidelim.
Hop.
Dağa mı çıkacağız?
Evet.
Tamam, Allah yavaş sür kız.
Şimdi daha şuradan çıkılıyordu. Merak etmeyin, araba su geçirmez. İnin burada. Gelin gelin, tırmanın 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 tırmanın. Aklıma bir şey geldi.
<laughs> Dağın tepesine kolay çıkmak için mi? Cin. Aha.
Aleyna geleceğim mi acaba?
Geleceğim, geleceğim. Aa, düştüm buradan, gelemiyorum.
Çakılacağız, çakılacağız.
Hayır.
Aa, düştüm, gelemiyorum ya. Olamaz ya.
Çakılacağız, çakılacağız.
Hadi bakalım deneyelim. Bakalım bizi uçuracak mı gerçekten? Aldım elime. Oo, bir dakika bir dakika uçuyordum. Hazır mısınız? Aleyna bir, iki, neredesin sen?
Geliyorum, geliyorum. Düştüm yanlışlıkla. Geldim, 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 geldim.
Durun, biri beni kucak alsın, biri beni kucak alsın. Çünkü ben çünkü ben
Geldim.
Gel Orçun.
şeyim.
Fakir.
Aha.
<laughs> Atıyorum kendimi.
Hadi bir, iki, üç.
Woo! Çok güzelmiş.
Wow, arkadaşlar.
Aha.
Ay bir dakika bir dakika.
Karnavala gidelim. Karnavala gidelim.
Karnavala. Oo, çok güzel.
İki kişi binebiliyor mu buna? Çok
Evet ben Orçun'u
Üstümüzdeki kağıt uçak
güzel be.
kucağıma aldım.
bildiğin.
Ama çok güzel.
Evet.
Harika.
Önümü gösteremiyorum.
Drone'dan daha eğlenceli.
Evet bu arada bakar mısın, hem süzülüyor ve nereye gidersen öyle böyle bir drift atıyor gibi.
Ana Ege daha güzel. Ege ben niye böyle duruyorum ya? Sen daha güzel duruyorsun. Ana yönüm değişti.
Aleyna sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun?
Bilmem, küçük olduğum için galiba.
Ben de küçüğüm ama kucağımda Orçun var.
Olabilir. Çok güzel oldu.
Ya beni niye?
Harika.
<laughs> Geldik.
Beni attı ya.
Şimdi üçüncü şeyi alıyoruz.
Ee, nasıl ineceğiz?
Direkt elinden bırakıyorsun. Üçüncü şey bir popcorn arkadaşlar. Bakalım nereye geliyor. Hemen aldım. Hemen bakayım, propslara geliyordur büyük ihtimal. Evet. Artık evimize popcorn koyabileceğiz. Aleyna baksana şuna.
Çok güzelmiş ya. Oh.
Evet.
E, mükemmel bu.
Patlamış mısır.
Sinema keyfi yaparken, değil mi?
Evet. Baksana. Hatta gizli oda inşa ediyoruz falan yapıyoruz ya. Gizli oyuncu odası. Oraya mutlaka koymamız gereken bir şey bu.
Evet. Aa, o zaman bir sonraki bölümde gizli sinema odası inşa ediyoruz yapalım. Ne dersiniz?
Evet. Çok güzel olur arkadaşlar. Bu da böyleymiş.
Tamam.
Şimdi şunu çok merak ediyorum. Çok tatlı bir peluş böyle. Çok güzel.
Ay, boyutu ne kadar acaba?
Unicorn. Evet. Boyutunu çok merak ediyorum.
Aha, aldım.
Koyalım. Hop.
Oo, Aleyna bayağı büyük.
Bakayım.
Bak.
Oo.
Bayağı bir büyük. Şuna bak Aleyna. Bak bu ayıcık mı daha büyük yoksa bu mu daha büyük? Bakalım. Hop. Ay bir durun be.
<laughs> Tamam tamam.
Ayıcık mı daha büyük, bu mu daha büyük?
Kocaman.
Galiba evet.
Ayıcık daha büyük sanki. Yanlamasına o büyük, diklemesine o büyük.
Evet baksana çok güzelmiş bu da.
Evet.
Sonuncusu neymiş arkadaşlar? Ona da hemen bir bakalım. Sonuncusu da galiba bir sürü tik- şey geliyor propslara.
Bakalım.
Gelin hatta şurada bir deneyelim.
Aa, işaretler.
Evet bakalım.
Tamam.
Şöyle şuraya gelin bakalım.
Kişiselleştirebiliyorsak çok iyi olur.
Aa, Aleyna şuna bak. Çok güzel.
Kişiselleştirebiliyor muyuz?
Nasıl yani? Rengini falan değiştirebiliyoruz.
Yani üstüne evet yazı yazabiliyor muyuz?
Üstüne yazı yazabiliyoruz. Hop bakayım.
Çok güzel. Sinema odası yazarız. Ondan sonra şey yazarız.
Hatta bak rengini de değiştirebiliyoruz. Evet çok güzel.
Kim?
Arkadaşlar gelen güncelleme bence güzel olmuş. Ama ben daha güzel şeyler de gelebilirdi. Mesela ev gelebilirdi. Bir tane daha. Sonra araba gelebilirdi. Ama bence güzel olmuş gelen güncelleme. Ben çok beğendim.
Mükemmel bence de.
Hatta gelen şu şey var ya, şu hızlı böyle bir şey. O da çok güzel olmuş arkadaşlar.
Evet.
Yeni gelen
Oylayalım mı
Ben de bileceğim, ben de
oyuncak.
o zaman?
bileceğim. Aa,
Oylayalım mı?
Oylayalım hadi.
oynayalım.
Oylayalım. Şimdi herkes eline pankartını alsın ve nedenini söylesin. Ben parkan, pankartımı almadan nedenini söylüyorum. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Sadece birazcık daha aşağı gelebilirdi. Tahmin ettiğim kadar güzel çıkmadı. Ben zaten tahmin ettiğimde çok pahalı düşündüğüm için bayağı bir para biriktirmiştim. on iki bin falan. Ben daha fazla bir şey beklerdim. O yüzden sekiz.
Bu
Hatta
Oo, güzel.
istek çok
Tamam.
e,
iyi yapmış.
Şöyle dizilelim de Ece herkese tek tek sor. Gelin arkadaşlar benim yanıma dizilin.
e, yedi olsun.
Ee,
Evet yedi. Güzel. Sadece biraz daha bir şey gelmesini beklerdim.
Dizilin, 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 dizilin.
Ev falan. Hadi okuyorum.
e, on.
Aleyna neredesin?
Dizilin, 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 dizilin.
Neredesin?
Burada diziliyoruz.
Ha buraya.
E benim yaptığım niye olmuyor?
Aleyna yedi vermiş. Ben de yedi veriyorum. Çünkü çok arkadaşlar ultra ultra beğenmedim. Hatta hiç beklediğim gibi çıkmadı. Ayaz sıfır vermiş. Bilge bir trilyon bir... Aa Ayaz kötü demiş. Bilge bir trilyon katrilyon bir şey vermiş.
Ya.
İlknur da galiba fazla bir sayı vermiş. Bakayım. Güneş demiş ki yedi buçuk kaç hafta bekledik ve kötüydü. Ben de beğenmedim. Ayrıca çok pahalı demiş. Bakalım.
Evet, sıraya geçin, sıraya geçin.
Ege sıraya geç okuyayım. Ee, Orçun sıfır bir vermiş.
Hı.
Bu ne?
Adana. Aa. <laughs>
Adana. Ayaz üç vermiş. Galiba Orçun'un yanına koymak için. Mükemmel ama evde gelebilirdi. O yüzden sekiz vermiş. dokuz çünkü ev gelmedi. Len demiş Açılay. Bakalım Ebru ne diyor? Yani başka şeyler beklerdim. O, ka- o kafada kadar demeye çalışmış. Bekledik. beş vermiş. Bakayım sen Hazal. Aleyna kaç vermiş? beş vermiş. Çünkü beklediğim gibi çıkmadı. Benim de beklediğim gibi çıkmadı.
Çıkmadı diyor, evet.
Oyuncak çok kötüydü.
Kıpraşma.
O, kıpraşma ya. Oyuncak çok kötüydü. Karnavaldaki onun karnavaldaki oyuncak karnavaldaki oyuncak beğenmemiş. Onun dışında yedi.
Evet, ben de beğenmedim. Evet.
Bence de ya arkadaşlar daha güzel bir şey gelebilirdi. Yedi buçuk kötüydü ama yeni gelen alet ve araç hariç araç güzel demiş. Hmm.
Hmm. Ben var ya yeni gelen şey oyun, şu oyuncağı çok beğenmedim ama e, geçen haftaki ev çok güzeldi ya.
Arkadaşlar evet.
Geçen haftaki de üstüne çıkamamışlar.
Evet.
Bir de bir sürü bir şey gelmemiş. Geçen haftaki evi alacağım. Gelin herkes ev, ev yerine gitsin.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar mesela buradaki şeyler mesela bunların yanına ev gelebilirdi. Ondan sonra daha güzel şeyler beklerdim ben.
Evet.
Birazcık sanki üşenmişler gibi geldi bana.
Ece on bire gelsene. Evet on bire gelin. Mesela bak eve baksana.
Bakın bu ev çok güzel.
Fıstık gibi ev gelmişti geçen hafta.
Gerçekten kocaman bir ev.
Şuna bak.
Sadece yenisini de birazcık istemsizce yapmışlar gibi bence.
Nereye gittiniz ya bir anda?
Evet ya. Belki de bir haftada yetiştirememişlerdir. on bir numaradayız değil mi?
Evet, yetiştirememiş de olabilirler.
Ha.
O zaman süresine iki hafta koyacaklardı Aleyna yani. Gidip de bir hafta değil yani.
Evet.
Biz de iki hafta beklerdik olurdu. Arkadaşlar o zaman hadi toplanın bakalım. Siz de yorumlara belirtebilirsiniz kaç puan verdiğinizi ve neden verdiğinizi. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz ve beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.